Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, barış çiçeği seven sevgili arkadaşlarım, bu videom sizlere gelsin. Aslında barış çiçeği ile ilgili video hazırladım ama tüm çiçeklerim için geçerli. Ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Barış çiçeğimizin sürekli çiçek açması için. Evet, şöyle hemen büyük barış çiçeğimin yanına geldim sevgili arkadaşlar. Sürekli çiçek açması için ve bol bol tomurcuk vermesi için neler yapacağız? Onlardan bahsedeceğim. Evet, az önce gösterdiğim çiçekli barış çiçeğim benim büyük olan barış çiçeğim. O büyük olan barış çiçeğimden yavrular alaraktan böyle diğer saksılarıma barış çiçeklerimi çoğalttım. Barış çiçeklerini çok seviyorum sevgili arkadaşlar. Sürekli çiçek açıyorlar yaz kış. Önce beyaz tomurcuk oluyor. Beyaz çiçek açıyor. Sonrasında yeşile dönüyor ve sonrasında kahverengi oluyor. Sonra kuruyor. Bu barış çiçeklerinin doğallığıdır. Yani bazı arkadaşlarım benim çiçeğim neden yeşil oluyor diye sorduğu için böyle cevaplamak istedim. Barış çiçeğinizin sürekli çiçek açması için, bol bol filiz yavru vermesi için ve bunları sizin çoğaltmanız için, çabucak büyümesi için barış çiçeğinize verebileceğiniz vitaminlerden bir tanesinden bahsedeceğim. Öncelikle barış çiçeği suyu sever. Bir yılbaşı çiçeği gibi değil. Mesela haftada en az 3-4 kere sulamanız gerekiyor. Birer gün arayla su verseniz yeterlidir. Ev ortamını sever. Evin içerisinde güneşe maruz kalmadan, yani direkt güneşe maruz kalmasın. Tabii ki de gün ışığı alsın. Ev ortamını seven bir çiçek. Onun dışında vitaminleri de seviyor. Açmayan barış çiçeğiniz var ise, uçları kuruyan barış çiçeğiniz var ise sizlere şöyle güzel bir yöntemim var. Çok basit ama çok etkili. Bazı videolarımda sizlere pirinç suyundan bahsediyordum biliyorsunuz. Pirinç suyu. Bu ise pirinç unu. Evet, bildiğimiz pirincin unu. Her yerde satılıyor. Mutlaka biliyorsunuzdur. Bu pirinç unundan bir yemek kaşığı dolu doluya alıyoruz sevgili arkadaşlarım. Sonra bir bardak suyun içerisine bir yemek kaşığı pirinç ununu <clears throat> ekliyoruz. Az suyunuz ılık olursa daha iyi olur arkadaşlar. En azından pirinç ununuz topak topak olmaz. Sonrasında soğuduğu zaman zaten çiçeklerimize vereceğiz. Topak topak olmaması için ılık su ve iyice karıştırmamız gerekiyor. Pirinç unu suyu yapıyoruz. Bu aynı bildiğimiz pirincin suyu. Dilerseniz pirincin suyunu verebilirsiniz. Dilerseniz pirinç unu suyunu verebilirsiniz. Gerçekten çok etkili. Bunu tüm çiçeklerinize uygulayın. Nişastalı bir su oluyor gördüğünüz gibi. Bu nişasta çiçeklerimizin köklerini besliyor. Gübre görevi görüyor.
Çiçeklerimizin açmasını, coşmasını sağlıyor sevgili arkadaşlarım. Bol bol yavru verdiriyor. Bu yavruları siz de çıkartıp başka saksılara çoğaltabiliyorsunuz. Köküyle beraber yavruları çıkarıyoruz. Saksılara çoğaltıyoruz. Evet, bunu da denemenizi tavsiye ederim. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım.